Yeter. Ölü toprağı serpilmiş bu dünyada neyin savaşı verilmeli? Mutsuzluk kaplamışken her yanı, düşünmek deli eder insanı. Geyik avcısı, Vietnam Savaşı, God bless America! Gerekliyse ekolojik denge için geyiği tek kurşunla vurmalı. Bozar gerisi mertliği şanı. Oysa dere yataklarında, çöl kumlarında, beyinlerinde şarapnel parçaları, göğüslerinde makinalardan çıkmış birçok serseri kurşunlarla yatıyor anaların evlatçıkları. Kargalar, leş kargaları, her şey onlara yaradı. Kartallar da kaçtı. Yüksekten uçmak bile leş kokusundan koruyamaz onları. Beyaz güvercinler resimlerde kaldı. Scud füzeleri, bombalar güzelim gökyüzünde onlara yer bırakmadı. Ana rahmine düşmüş bebek yaşam hakkı istiyor bizden. Güzel, barış dolu bir dünyada. Doğmamış çocukların haklarını savunacak avukatlar nerede? Hakim, kır kalemi artık. Birileri için silahlar üretilmesin. Barış tanrı ve tanrıçaları, görsenize sulaklarda zeytin dalları yetiştiriyorum defne yapraklı sarmaşıklarla. Yalvarıyorum ve yemin ediyorum yaşamımı barışa adayacağım. Yeter, artık yeter. Ölü toprağı serpilmiş topraklarda barış yetersin.